Fatih Sultan Mehmet Han, Macar Krallığı tarafından işgal edilen Yayçe Kalesi'ni kurtarmak amacıyla sefer hazırlığı içerisindeydi. Bu hazırlıklar esnasında Venedik kafirlerinin Midilli Adası'na saldırdığı duyuldu. Bunun üzerine Yayçe tarafına yapılacak sefer kısa bir süreliğine ertelendi ve Mahmut Paşa Gelibolu'da hazırladığı donanmayla Midilli'nin yardımına koştu. Mahmut Paşa bu donanmayı hazırlamak için on iki gün boyunca çalışmıştı. Venedik bölgesine ulaştıklarında e, kaleye saldıran düşmanların Osmanlı donanmasının yardıma gelmesi üzerine kaçtığı anlaşıldı. Venedik kafirleri Midilli Adası önlerine çok büyük savaş gemileriyle gelmişti. Kaleyi şiddetli top atışlarına tuttular. Ancak Mahmut Paşa'nın yardıma gelmesi üzerine e, malzemelerini bırakarak kaçmaya mecbur oldular. Mahmut Paşa Midilli Kalesi'nin cephanesini tamamlamaya çalıştı. Erzak takviyesi yaptı. Diğer taraftan yıkılan yerleri tamir etmek için üç dört gün boyunca e, orada kaldılar. Sonrasında Mahmut Paşa e, beraberindeki donanmayla Midilli Adası'ndaki işlerini tamamladıktan sonra tekrardan Edirne'ye döndü. Bütün bu olanlardan sonra Fatih Sultan Mehmet Han Osmanlı ordusunu toplayarak Yayçe Kalesi'nin üzerine doğru harekete geçti. Haftalarca süren yolculuğun ardından İslam ordusu Yayçe Kalesi'ni muhasara altına aldı. Kaledeki garnizon oldukça güçlüydü. Zira Macar Krallığı Osmanlı ordusunun bu kaleye saldıracağını tahmin ederek Yayçe şehrinin garnizonunu elinden geldiğince güçlendirmeye çalışmıştı. İslam ordusu kaleyi her taraftan top atışına tabi tutmaya çalıştı. Kaleyi bir hafta boyunca dövdü. Sonrasında umumi bir hücum gerçekleştirildi. Gaziler kale burçlarına kadar çıkmaya muvaffak oldular. Ancak direniş çok güçlüydü. Kaledeki, kalede çok sayıda Haçlı askeri bulunuyordu. Fatih Sultan Mehmet Han Yayçe şehrini bir an evvel fethedil, fethetmeye çalışıyordu. Çünkü Macar kralının e, çok kuvvetli bir orduyla Yayçe şehrinin yardımına yetiştiğini duymuştu. Macar kralı dedikleri o şarlatan İslam ordusunun arkasında bulunan geçitleri tutmaya çalışıyordu. Yani mücahitlerin erzak yollarını tutarak İslam ordusunu zor durumda bırakmayı planlıyordu. Zira ordunun erzak yollarının düşmanlar tarafından ele geçirilmesi çok büyük felaketlere sebep olabilirdi. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet Han E, Yayçe şehrinin kuşatmasını Minnetoğlu Mehmet Bey'e, Mehmet Bey'e bıraktı. Kendisi ise düşmanın ele geçirebileceği o erzak yollarına düşmandan önce ulaşarak yolların güvenliğini sağlamaya çalıştı. Bu vesileyle e, kafirlerin bu girişimi başarısız olmuştu. Bunun üzerine e, Macar kralı İzrovnik şehrini kuşatma altına almaya çalıştı. Yani amacı şuydu. E, Müslümanlara ait olan İzrovnik şehrini kuşatma altına alınca e, İslam ordusu Yayçe'deki kuşatmayı bırakmak zorunda kalacaktı. İzrovnik şehrini kurtarmak için. Bu amaçla Macar kralı mücahitlerin dikkatini İzrovnik'e çekmek amacıyla İzrovnik şehrini şehri üzerine doğru yürüyüşe geçti. Ancak Fatih Sultan Mehmet Han o kafirlerden önce davranarak İzrovnik şehrine beş yüz tane e, kıdemli, tecrübeli asker gönderdi. Bu askerlerin başında Mihaloğlu İskender Bey bulunuyordu. Bu mücahitler e, yanlarındaki çok sayıda cephane ile İzrovnik şehrine gittiler ve oradaki garnizonu takviye ettiler. İskender Bey e, düşman saldırılarına karşı kalede çok sıkı tedbirler aldı. Çevresi, çevresine hendekler kazıldı. Kalenin e, tahkimatlarındaki bazı bozukluklar tamir edilmeye çalışıldı. Sonrasında Fatih Sultan Mehmet Han komutası altında bulunan İslam ordusuyla Sofya şehrine çekildi. Tabi bir yandan da e, Yayçe şehrindeki kuşatma devam ediyordu. Sofya şehri e, konum itibariyle çok stratejik bir yerdeydi. Yani Sofya, Sofya şehrinde bulunan İslam ordusunun ne zaman nereye saldıracağı hiç belli olmuyordu. Yani düşmanlar Sofya'daki mücahitlerin nereye saldıracağını e, tam kestiremiyordu. Çünkü her yere saldırabilme ihtimali vardı. Sofya şehri böyle stratejik bir konumda bulunuyordu.